Başla.
100 yıl yerde yatsan çürür mü tenin? Ruhun yaşar toprakta olsa bedenin. Burçlardan inmez ay yıldızın senin. Yüksekte dalgalanan gökte istikbal, gönlümde yaşıyor Mustafa Kemal.
Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim de özlediklerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Mensubu olduğu Türk milleti sonsuz bir aşkla seven Mustafa Kemal Atatürk, milleti için her türlü zorluğa katlanmış ve kendini ona adamıştır. Onu ben gerektiği zaman en büyük hikayem
10 Kasım gelince bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah bir bulut gelir Anıtkabir üstüne. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah çiçekler açar Çankaya tepelerinde. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah güvercinler uçar Ankara'nın üzerinde. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince gökyüzü siyah olur ülkenin her yerinde.
Esmedikçe yaşamak, uyumak gibi, Ne zaman dinç dalgalanırsa bayrak bayrak gibi. Ne var şu dünyada ekmekten daha aziz? Sürdüğün tarlalara sevginle serpildik. Ekmek olmak için önce buğday olmak gibi. Silinir sözcüklerden sen hatıra geldikçe. Cılız sözler uzanmak, yorulmak, durmak gibi. Kuvvettir yaptıkların her yeni yetişene, her ışık kaynak gibi. En yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi. Bir sen varsın kalacak, bir sen ölümsüz. Daha da yakınsın, daha da sıcak bıraktığın toprak gibi. Kaç Türk var şu dünyada bir o kadar susuz. Hepsinin gönlünde sen bir pınar bulmak gibi. Ancak senin havanda sağlıklar, esenlikler olmaya devlet cihanda Atatürk'ü duymak gibi.